Ayşe! Kız! Möhteber!
Burada.
Kız Allah canını almasın, yerimizi belli edeceğiz salak. Allah Allah Ayşe! Öf ya! Kız neredesiniz? Bana bakın. Elma dersem çıkın, portakal dersem çıkman. Portakal!
Buradayız, buradayız. Türkmen abla buradayız.
Kız akıl topa. Portakal dersem çıkman dedim. E portakal dedim, niye çıkıyorsun sen?
Çıkmayıp ne yapacağız Türkmen abla? Acımızdan ölek mi?
Ha e, bana bak. Möhteber nerede? Möhteber! Möhteber!
He he! Buradayım abla, buradayım ha.
Ha iyi gelin. Haydi düşün önüme gidelim.
Türkmen abla hala bize çok kızgın değil mi?
Ha. Yok şu an değil.
Değil mi? E, az önce bizi delik deşik etmeye kalktı ya.
Kız siz kimi değilsiniz ya?
Asiye.
Ha Asiye şu an baygın yatıyor.
E sen kimi diyorsun Türkmen abla?
E babamı diyeyim, babam çağırıyor sizi. Asiye ayırınca Asiye'yi de getireceğim. Haydi düşün önüme.
Ya, getirme, getirme. O psikopat yarım bıraktığı işi tamamlar Türkmen abla.
Ayşe! Babam var kere biraz zor tamamlar. Haydi diyeyim, düşün önüme.
De haydi de.
Haydi. Hızlı. Daha hızlı.
Ben abla itelekleme.
Haydi.
Kız itelekleme diyorum.
Lekleme ne ya?
Ah anneciğim ya, yine başımıza neler açtın.
Ama gülüm, anamın da tersi pismiş ha.
Vallahi gözü döndü mü kimseyi görmez. Zaten başına ne geliyorsa bu öfkesi yüzünden geliyor.
Ya kurban olayım sana, sen üzülme ya. Yani akşama kalmaz konak yine eski haline döner. Ben bile alıştım bu konağın gerçeklerine.
Ama bu kez çok ileri gittiler. Ya Bella'ya iftira attılar. Görürsün bu işin altından da annemler çıkacak. Kesin o altınları da annemler koydu Bella'nın odasına. Kesin.
Bence bu kadar emin olma Şirin'im.
Ne demek o? Sen de mi yengemi suçluyorsun?
Yengene değil değil.
Ya kimi?
Öf, şimdi sen yine konduramayacaksın ama ben yine de deyim. Ben Ferhat'tan şüpheleniyorum.
Ya saçmalama Baran. Allah Allah. Ya bırak artık şu Ferhat kompleksinden kurtul.
Ne kompleksi ya? Kompleks kompleks yapmıyorum ki ben. Abiye de söyledim. Biz Ferhat'la kavga yaptık, tamam mı? Ondan sonra bu dedi ki ben size göstereceğim dedi. Böyle bir tehditler savurdu kendi çapında, sonra ortadan kayboldu. Aha akşamına da bu olay oldu. Ne deyin?
Tamam da Ferhat sana kızıp niye yengeme suç atsın? Ya yengemle ne derdi var?
Orasını bilmiyoruz vallahi. Çobanın intikam anlayışı biraz değişik olabilir.
Ya sırf Ferhat ortalarda yok diye böyle söyleyemezsin Baran. Ya lütfen at şunu artık aklından.
Tamam gülüm tamam. Doğru deyin, doğru deyin ha.
Ortalarda yok mu? Abu! Dilan da ortada yok. Gülüm bu Dilan'la Ferhat birlikte kaçmış olabilir.
Ay yok artık Baran ya. Tamam Ferhat'ı görmedim ama Dilan daha birkaç saat önce buralardaydı.
Ya gülüm sen de biliyorsun ki bu gönül işlerinde del birkaç saat birkaç dakikanın bile önemi mühim. Ben bir gidip bakayım.
Ay buldun gene Ferhat'a takacak bir kulp.
Tabii altınları çalmamış olabilir tamam. Ama belki bacımı çalmıştır kim bilir. Ben bir gidip bakayım. Gel.
Ya ne yapıyorsun?
Şans babında. Hadi ben bir gidip bakayım.